Merhabalar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olduktan sonra hemen videomuza geçelim. Bayraktar TB3 ilk konum arkadaşlar. Bayraktar TB3 TCG Anadolu gemisine tam otomatik bir şekilde iniş ve kalkış yaptığı anlara ilişkin Baykar görüntüler paylaştı. Paylaşımda ne denizler açtık biz, bazen karadan bazen havadan ifadeleri kullanılmış. Bunlar gurur verici şeyler arkadaşlar. İHA konusunda, İHA'da, savunma sanayisinde bayağı iyiyiz. Ama bunu bizim dünyaya, bizle dost olabilecek ülkelere yaymalıyız. Amerika'nın, Çin'in, Rusya'nın, büyük devletlerin bu egemenliğini söyleyemedim arkadaşlar. Bizim bir şekilde yok etmemiz lazım. Bakın savunma sanayimizi 74-75 yılından beri gizli gizli geliştirdiğimiz meydana çıktı. Dünden bugüne olmadığını hepimiz anlıyoruz ve öğrendik. Bunu da diğer dost müttefik ülkelerde de gerçekleştirmeliyiz. Mecburuz. Bunun başka çaresi yok. Amerika gibi devletler, bu emperyalist devletler, Rusya vesaire, bunlarla başka türlü başa çıkılmaz. Zor, çok zor bir proje. Belki yapılıyordur, bilemeyeceğim ama başka da bunun çaresi yok. Amerika gibi bakın iki kutuplu bir dünyada yaşadık. Sovyetler Birliği ve Batı diyerekten bizi gerçekten Batı'yı iyi göstererek, Sovyetleri, komünizmi kötü göstererek bizi yıllarca uyutmuşlar ve onu yıktıktan sonra tek hegemon, tek egemen dünyada Amerika olduktan sonra nasıl hoyratça bunu faaliyete geçirdi, hayata geçirdi görüyorsunuz. Afganistan'da yaptıkları, Yani dünyanın dört bir köşesinde yaptıklarını hepimiz de biliyoruz. Bunu da küreselciler büyük ihtimalle Amerika'yı yönetenler beraber yapmışlar. Küreselciler bir adım ileri gitmişler. Ortak oldukları diğer kişiyle, yani tiyatroya sahneye koydukları diğer oyuncuları da aldatmışlar. Türkiye'yi de öyle yaptıklarını düşünüyorum. Bakın ülkelerin içini boşaltmışlar, soymuşlar. Ülkemizi de soymayı öğreten kendi kriptoları aracılığıyla muhtemelen bunlardır. Aynı taktiği uygulamışlar. Şimdi de belediyelerde bakın o kadar el ayağa düştü ki bu olay ülkemizde artık herkes bilir oldu nasıl yapıldığını, bu işlerin nasıl içini boşaltıldığını. Ülkemizde zannetmiyorum ki öyle bir belediye yoktur, öyle bir parti yoktur. Varsa bile çok nadirdir diye düşünüyorum. Bu şekilde bunu kağıt üzerinde nasıl bu içi boşaltılır bilmeyen, yapmayan da diyebiliriz. Maalesef böyle. Şimdi CHP'li belediyelerden başlandı bu. CHP'li belediyelerden başlanması hem iyi hem kötü. En azından ülkemiz açısından iyi ama sırayla yapılması lazım. Parti gözetmeksizin bunlar arkadaşlar düzeltilmesi lazım. Herkes vergi kaçırıyor, herkes çalıyor yani kısaca arkadaşlar. Doktorundan şeyine kadar biliyorsunuz, sarrafına kadar herkesin biliyorsunuz vergiden kaçırdığını, yani soyduğunu, devleti biz kendi kendimiz soyduğumuzu artık anlamamız lazım. Anlıyoruz herhalde. Doktorlar için yapıldı bu. Bakın bu diğer Mehmet Şimşek bu akıllı zekayı, yapay zekayı kullanıma alıyorlar yavaş yavaş. Yumuşak bir geçiş yapıldığını, yapılacağını düşünüyorum. Öyle yaptıklarını da düşünüyorum. Herkes eğer bu ülkede yaşamak, bağımsız olarak refah içinde yaşamak istiyorsa vergisini ödemeli diye düşünmekteyim ki herkes vergisini verenle vermeyen ayırt edilebilsin. Asgari ücret için umut denmiş bir haber var. Umutlandıran bir yorum. Asgari ücreti herhalde arttıracaklar vesaire. Asgari ücretin tek sorunu maaş değil. En baştaki en büyük sorun o yetmemesi, ama çalışma saatlerinin uzunluğu, yani kanunlara uyulmaması diye düşünüyorum. 8 saatten fazla çalıştırılıyorlar biliyorsunuz. Asgari ücretle çalışanlar haftada bir gün izin yapıyorlar. Asgari ücretin uygulama amacı 3 ay 4 ay deneme süresidir ama ömür boyu ne yapıyorlar? Asgari ücretle çalıştırıyorlar. Bunlar da kontrol edilmeli. Kağıt üzerinde girdi çıktılar engellenmeli. Bunu da yapay zekayla mı yapacaksınız bilmiyorum. Artık herkes ona göre kanunlara, kurallara uymaya başlamalı ülkemizde diye düşünüyorum. Bursa'da bir yarışma olmuş, ilginç. Bizim insanımız gerçekten çok ilginç. Günlerce aç kalmış birisi 10 gram altın için. Yarışma yapılmış bunun için. Börek yeme yarışması yapılmış. Burada 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda yapılmış bu. Yarışmaya katılan onlarca kişi belirlenen 5,5 dakikalık sürede en fazla böreği yemek için kıyasıya mücadele etti. 35 derece sıcakta börekleri yutabilmek için adeta savaş veren yarışmacılar sıcağın altını terler dökmüşler. Anladığım kadarıyla bu börekleri yiyebilmek için günlerce aç kalmış bunlar. Çok tehlikeli böyle yarışmalar arkadaşlar. Sen uzun süre aç kaldıktan sonra doktorlar daha iyi bilir. Şoka sokuyorsunuz ve bakın nasıl da fotoğraflarda görülüyor. Arkadaşlar böyle yarışmalar olmamalı diye düşünmekteyim ben. Kiracılar için arkadaşlar, kiracılar tehdit ediyorlardı ev sahiplerine veya kiraladıkları artık dükkan da olabilir vesaire de olabilir. Bunun önüne geçiliyor yavaş yavaş. Tahliye, bunlar kiralarını ödemiyorlar. Hepiniz de biliyorsunuz bu sorun herhalde yavaş yavaş kaldırılacakmış diye öyle bir haber var. İçeriğini bilmiyorum. Hindistan, Pakistan'ın Hint uçaklarını düşürdüğünü ilk kez doğrulamış. Türklere karşı gerçekten arkadaşlar bu Hintler boykot başlattılar. Hiç sevmiyorlar Türkleri. Bakın tarihte onlara da güzel bir koymuş bizim atalarımız, dedelerimiz. Onun acısı, ben onun acısını çıkaramadıklarını ta Finlandiya'ya gittiğimde anladım. Hintli biriyle karşılaşmıştım. Öyle bir nefret vardı ki ya bu adam bizden niye nefret ediyor diyordum. Anlamamıştım. Meğerse suç bizdeymiş. Bize tarihimizi öğretmemişler. Hindistan nere, biz nere diyorduk değil mi? Birçoğunuz da öyle der. Hep işte bunlar bizim atalarımız güzel bir silkelemişler onları. Hala daha silkeliyoruz Pakistanlar aracılığıyla. Bu silkelemeye de devam edeceğiz. Hintler inekleriyle beraber uçuracağız arkadaşlar. Uçacaklar öyle inek sidiği yiyen, ineklere tapan adamlardan ne hayır gelir zaten. Siz de biliyorsunuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar Demokrasi, ben demokrasiye artık inanamaz oldum. Demokrasi tek çare gibi gösterenler bize, insanlığa yutturulmuş en büyük yalan olarak ben görüyorum. Aslında yönetimi, yönetmesini bilen, bu işi iyi bilen insanları görevden almak için yapılmış bir oyun. Neden biz 4 senede bir, 5 senede bir bu işi bilmeyen, eğitimi olmayan, yönetmesini bilmeyen, kendini dahi yönetemeyen insanları seçiyoruz, seçtiriyorlar bize demokrasi adı altında ve o kişilerde bir üst akıl, yani gücü elinde tutanlar da istediği gibi kukla gibi o kişileri kullanıyorlar. Çünkü tecrübesi yok, bilgisi yok. O kişinin o şekilde yetişmemiş. Bunun açığını Avrupa'da görüyor. Lider yok, yöneten yok. Biz de senelerce gördük. Lidersizlikten oluyor. Yani bu işi için yetiştirmediğimiz için insanları oluyor. Erdoğan bu konuda en tecrübeli ama ondan sonra kim gelecek? Kim gelecek onu da bilmiyoruz. Arkadaşlar, Almanya parlamentoda eski cumhurbaşkanlarını veya başbakanlarını artık kimse bir masa veriyor. Orada onları da oradaki bakanlar vesaire devlet kurumları neyse toplantı yapıp onun da fikrini alıyorlar. Yani onun devlet yönetme tecrübelerinden yararlanmaya devam ediyorlar. Bizde de böyle bir sistem getirilemez mi diye düşünüyorum ben. Bizde eskiden aslında varmış. Yani aksakallılar gibi, tecrübeliler gibi bu kişilerin çok fazla ağırlığı olmasa bile manevi ağırlığı kullanılabilir, danışılabilir bunlar. Böyle bir şey olsa çok iyi olur. En azından onlar da o toplantılara katılarak hem işe yaradıklarını düşünürler, yani ıskartaya atılmadıklarını düşünürler. Hem de çok böyle basit şeyleri söyleyerek, tecrübelerini kullanarak devletin iyi yönetilmesinin de katkı verebilirler diye düşünüyorum. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu, gerçi kendisi o hiç hükümet olamadı ama gitti ayrı bir büro tuttu arkadaşlar veya Abdullah Gül biliyorsunuz. Bu kişilere en azından devlete yönetmiş tecrübeli kişilere devlet içinde Parlamentoda yani bir oda verilmeli, tahsis edilmeli, toplantılara çağrılmalı. En azından çok önemli toplantılara, onunla ilgili toplantılara çağrılmalı diye düşünüyorum. Ona da söz hakkı verilmeli. Bu kişilerin tecrübesini arkadaşlar hep sıfırdan başlayarak yeni seçtiğimiz cumhurbaşkanlarının kazanmasına gerek yok. Orada tecrübeli biri var iken biz onu niye kullanmıyoruz, onu anlatmaya çalışıyorum. Onlardan faydalanmaya devam edelim diyorum. Kemal Kılıçdaroğlu doğru bir örnek değildi ama Abdullah Gül daha öncesi vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Ahmet Necdet Sezer, ondan önceleri vesaire. Bu çok böyle bir maliyeti çok fazla olmaz bize ama faydası bütün ülkeye olur diye düşünmekteyim. Eğer o kişiler elbette doğru kararlar alınmasına vesile olacaklarını düşünerek ben bunu söylüyorum arkadaşlar. Neyse, fazla uzattım videomu. Kanalıma abone olduğunuzu düşünerek videomu bitirmek istiyorum burada. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla.